Türkiye'yi bahsettik ama yurt dışında hani aa yurt dışında hepsi Türkiye'den daha iyiydi gibi bir şey de olmadı. HackerRank kullanıyoruz genelde biz bunda.
İsmail, ne habersin?
İyidir Erdem, senden ne haber?
İyilik benden de. Vallahi bir süredir video çekemedik. Hastaymışsın öyle duydum.
Aynen, hastaydım bir de şeydi, bazı teknik aksaklıklar yaşadım.
O zaman teknik aksaklıklar demişken teknik mülakatlara giriş yapabiliriz istersen.
Kendi kendime <laughs> bunun için söylememiştim ama iyi bir geçiş oldu aslında.
<laughs> E, teknik aksaklık nedir?
Ee, ya kendi kendime birkaç bölüm çektim de hepsinde sesim az çıktı, o yüzden şey yapamadım. Yayınlayamadım. Sana da ayıp olmasın diye isteyemedim senden.
Tamam, kabul ediyorum. <laughs> Tamam, kabul ediyorum, benim hatam. Tamam. İyi, bugün konumuz ne?
Bugün konumuz artık hani İ K mülakatında geçtiğimize göre artık önümüzdeki tek engel, engellerden birisi olan teknik mülakat.
Hı hı. Genelde hani benim bu alanda çok konuşacak bir şeyim yok bu arada. Çünkü benim girdiğim mülakatlarda ben birazcık daha denetim tarafında data analiz mülakatlarına girdiğim için benim görüştüğüm insanlar genelde böyle daha çok e, yani denetçilerdi genelde.
Hı hı.
O yüzden teknik olarak data analitik alanında çok deneyimli insanlar değillerdi. Ben çok öyle bir fırsatım olmadı çok derinlemesine bir teknik mülakat. Ne oldu? Ben de mesela case study verdiler. O case study'ler üzerinde sorunu anlayıp o sorunu çözmek üzerine işte scriptler geliştirdim.
Hı hı.
Yani yazdım. Yani çok basitti ama. O yüzden bugün biraz mikrofonu sana bırakacağım.
Hı hı. <laughs> Teşekkürler Erdem. Ya teknik mülakat derken de yine en, en baştan ben önlemimi alayım. Hani biz size bak böyle yaparsanız mülakatı geçersiniz gibi trikler değil. Biz kendi deneyimlerimiz, yaşadıklarımız, onları anlatıyoruz, konuşuyoruz. Yani niye bilmiyorum ama bunu da paylaşıyoruz. Anlamadım ben hala. Erdem istediği için paylaşıyoruz.
<laughs> İsmail, bu bu arada Ekşi Sözlük'teki Y T D gibisin.
O yüzden hani şeyi o...
Yatırım tavsiyesi değildir sürekli her, her yayında.
<laughs> Ben önden bir önlemimi alayım, sonra işte ya bu olmuyor işte bu böyle mi yapılır gibi şeyler olmasın.
<laughs> Tamam. Bu işe giremedim, verin e, tazminatımı.
Aynen. <laughs> Aynen Y T D kesinlikle. Teknik mülakatlar ya açıkçası yani ben çok teknik mülakata girdim. Özellikle geç iki bin yirmi ikide iki sene önce bir boşluğum vardı. O, o süreçte çok fazla teknik mülakata, mülakata girdim. Daha önce de girdim ama orada yani yaşadıklarım çok şeydi, böyle global deneyimlerdi. Çok iyi deneyimler oldu, çok kötü deneyimler oldu.
Hmm,
Duvardan duvara vuruldum.
hmm, hmm,
Hani aa ne kadar güzel mülakat geçti dedim. Red yedim. Bir sürü şey oldu yani gerçekten.
hmm,
O yüzden hani anlatabileceğim birkaç bir şey var benim bu konuda.
hı. Peki bu arada bunları e, şu şekilde de anlatabilirsen muhtemelen herkes için de faydalı olur. Mesela öncelikle Türkiye'de girdiğin teknik mülakatlarla yurt dışında girdiğin teknik mülakatlar arasındaki farklardan da bahsedersen, yani bir fark var mıydı ya da en azından süper olur yani.
Ya şöyle söyleyeyim. Türkiye'de girdiğim teknik mülakatların Büyük bir kısmı çok benzerdi. Yani Türkiye'de böyle aa müthiş bir teknik mülakat deneyimi yaşadım dediğim çok fazla bir şey olmadı.
Hı hı.
Mülakat olmadı açıkçası. Türkiye'de iş aramıyordum aslında. Yurt dışında remote, Türkiye'den çalışmalı veya yurt dışına relocate etmeli bir iş bakıyordum.
Hı hı.
Önceliğim ama Türkiye'de kalıp yurt dışına remote çalışmaktı. Hani hepimizin hayali olan dolar euro kazanayım, Türkiye'de yaşayayım kafası.
Hı hı.
Öyleydi ama bu sırada Türkiye'den gelen böyle ilgi çekici aramaları falan da mesajları da cevaplıyordum yani. Hani görüşüyordum onlarla.
Hı hı.
Yani Türkiye'de şöyleydi deneyimim. Senin genel yetkinliğin değil ama çok spesifik şeyler, ilanlar açılır ya böyle akademik ilanlar. Şu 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 konuda işte tez yazmış falan böyle.
Hı hı.
O konuda tez yazan iki kişi falan vardır. O tarz
Geçen geçen bir üniversitede öyle bir şey varmış. Ata binip mızrak atabilen mi ne? <laughs> Öyle birini arıyorlarmış.
işte tam olarak hani böyle hani işte, aynen şeyi anlıyorum.
<laughs> To the point.
Adamların ihtiyacı o. Ama hani o böyle şey gibi oluyor.
Hı hı.
Yazılımcı aramıyorsun da bir konuda uzman arıyorsun gibi oluyor sadece. Yani bizim sektör çünkü öyle değil. Bizim sektör daha esnek. Yani şu an girdiğim işe daha önceki e, videolarda bahsettim galiba.
Hı hı.
Şu anki girdiğim işe girdiğim dil, hani kullanacağım dili bilmeden, kullanacağım teknolojilerin bir kısmına hakim olmadan girdim ben yani hani adamlar çünkü şeye bakıyorlar.
Hı hı.
Genel senin e, altyapına, genel yetkinliğine bakıyorlar hani. Yoksa hani exactly bunu bilmen gerekiyor diye bir şeye bakmıyorlardı.
Hı hı.
Ama ona Türkiye'de genelde buna bakıyorlar böyle işte biz Java'cı arıyoruz dediğinde işte seni Spring'in işte incini cincini sormaya çalışıyor.
Hı hı.
Bir de öyle ezber bilgi sormaya çalışıyor gibi oluyor. Tabii ki tek şeyler oldu böyle kod yazdığımız falan oldu ama daha çok böyle her mülakat buna doğru evriliyor gibiydi.
Hı
Onu söyleyebilirim Türkiye ile alakalı. Yurt dışında bu vardı ama böyle daha dengeliydi. Hani böyle e, evet bilgi soruyorlardı, böyle ezber gibi bilgi soruyorlardı mutlaka ama hani şey böyle güzel yediriyorlardı. Bir kısımda sormadılar bile yani. Adam sadece sana şey diyor.
hı.
Bir task yollayan oldu mesela. Task'ı yolluyor ve diyor ki arkadaş bir hafta içinde bunu yap. Hangi dilde yapıyorsun umurumda değil diyor.
Hı hı.
Şuraya at. Ben review edeceğim bunu diyor. Mesela böyle mülakatlarım da oldu.
Hı hı.
Adamları hiç görmedim. Ben sadece mail geldi task yapıp GitHub'a atıp adamları collaborator olarak ekledim ve onlar incelediler.
Hı hı. Hı hı. Peki ne kadar süre veriyorlar mesela?
Aynen mesela böyle
Böyle bir hani task nasıl bir task, ne kadar kompleks bir task, task'ı bilmiyorum tabii ama ama yani böyle iki haftadan falan bahsetmiyoruzdur.
ya bir tanesi yok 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 yok.
Bir iki günden bahsediyoruzdur muhtemelen. Ya da saat.
Bir iki günde değil de ama iki hafta da değildi.
Hı hı.
Mesela bir tanesinde bir Python library'si yazmamı istediler.
Hı hı.
Ee, çok spesifik bir blob storage'dan bir şey okuyup bir yere atacak ama bunda işte testleriyle falan filan böyle çok şey genel olarak bir yaklaşım istediler. Onun için mesela dört gün mü ne vermişlerdi, öyle bir şeydi.
Hı.
Peki o dediğin mesela normalde sen otursan s- hani tabii ki herkesin bilgi düzeyi farklıdır da yani normalde aslında ne kadar sürede yazabileceğin bir şeydi bu senin ya da ne kadar uğraştın diyeyim.
Hı hı. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Ee, normalde totalde böyle bir şeyi bir günde falan yazarsın. Sadece kendin kullanacaksan bir günde yazarsın. Hani böyle ama ee, hani kurumsal bir yapıda işte hani her şeye dikkat ederek falan yapmaya kalktığında da yani ya hani bütün testleri, hiçbir şey gözden kaçırmayayım, odur budur.
Hmm. Commentleri falan yazarak böyle tek tek. Hı hı.
İki yani olsun, iki gün üç olsun. Hatta yakın zamanda yapmaya başladığım bir şey var. Çok eğleniyorum. Testleri tamamen ChatGPT'ye yazdırıyorum.
Hı.
Yani mükemmel yazıyor. <laughs> Yani mükemmel yazıyor testleri.
<laughs>
Sadece ben böyle metodu verip testleri yazdırıyorum. Gerekirse bir iki test daha ekliyorum falan filan, öyle öyle oluyor.
Hı.
Hani ChatGPT ile beraber yarım gün diyelim biz bunlara.
E sen ne yapıyorsun o zaman dermiş.
<laughs> Erdemciğim, bizim de yaptığımız işler var.
<laughs> Hadi bakalım.
Yani ChatGPT'ye o cümleleri kim yazıyor sanıyorsun?
<laughs> Doğru, sen de haklısın.
Ben yazıyorum.
Prompt engineer'sın o zaman artık sen artık.
Yok ya. Ya şey böyle hani bunu günlük hayatta kullanmak çok önemli bence. Çünkü gerçekten hani işimi çok kolaylaştırıyor ama dediğim gibi daha önce bahsetmiştim. Mutlaka benim supervise etmem gerekiyor mutlaka. Hani onun yazdığını anlamayıp tamamen onun yazdığını alıp kullanırsam yani günde beş kere patlarım.
Hı hı.
Teknik mülakattayız. Konuyu dağıtmayayım ben.
<laughs>
Ama şöyle hani Türkiye'yi bahsettik. Çok da hızlı geçiş yaptım geri. Türkiye'yi bahsettik ama yurt dışında hani aa yurt dışında hepsi Türkiye'den daha iyi gibi bir şey de olmadı. Mesela yurt dışındaki bir deneyim şeydi benim.
Hı
Java'ydı ve ben hani en son iki bin on üç iki bin on altı arası Java yazdım. Sonra hiç Java kullanmadım.
hı.
Ama onlar ulaştı bana. Dedim ki görüşelim. Ya üç saat boyunca beni duvardan duvara vurdular. Yerden yere vurdular ve diyorum ki bilmiyorum diyorum.
Hı.
Bilmediğim yerden daha çok soruyorlar. Oğlum siz bana ulaştınız. Benim en son ne zaman Java kullandığım belli. Yani bunu niye yapıyorsun?
On, onların niyeti biraz farklıymış.
Niyetleri farklı değildir de yani belki ters ya öyle olabilir.
Ke- kendilerini tatmin etmek.
Belki ters günlerindeydiler. Hani şey yapmadılar.
Hı
Belki böyle iş yerinde gergin bir ortam vardı. Hani burada şeyi söylemek istiyorum böyle hani mülakata girip böyle kötü geçtiğinde falan filan.
hı.
Yani o mülakat kötü geçebilir. yirmi tane mülakat kötü. Ben iki bin yirmi iki Mayıs ayında benim takvimim vardı, bakmıştım. Hani toplam kümül olarak ayrı şirketler değil ama kümül olarak kırktan fazla görüşme yapmışım sırf Mayıs ayında.
Hı
Günde iki mülakatım falan vardı. Kimisi İ K'ydı, kimisi tekniğin dördüncü aşamasıydı, kimisi öyleydi, kimisi böyleydi.
hı.
Yani şey değil hani böyle yirmi tanesi kötü geçer, bir tanesi güzel geçer. Müthiş. Zaten istediğimiz sonuç o bizim.
Hı hı.
Ya bu arada şeyi de görmüştüm ben mesela o mülakat sürecinde şeyde bahsetmek istiyorum. Aşırı öğretici olmuştu bana. Çünkü yazılım alanına bir müddet uzak kalmıştım birkaç sene.
Hı
Hani raporlama B I falan yapıyordum. Hani yazılım kısmına uzak kalmıştım. O sırada püf, dünyaları kaçırmışım. Yani dünyaları kaçırmışım.
hı.
Ama her mülakatta daha iyi oldum. Daha iyi oldum çünkü birçok eksiğimi görmeye başladım falan. O yüzden insanlar mutlaka teknik mülakat Rez, hani rezil olmuşum gibi hissediyor olabilirler. Olsun. Rezil olsunlar.
Hı
Ne olacak ki yani hani. O kişiyi büyük ihtimal bir daha görmeyecekler veya belki beş sene sonra bir daha karşılaşacaksınız. Aynı yerde çalışacaksınız ama siz aynı siz olmayacaksınız. O da aynı o olmayacak yani.
hı. Hayat dersi için teşekkürler İsmail.
<laughs> Şey, çok özür dilerim.
Ee, peki.
Şey gibi olmadım böyle. Kadıköy sahil balıkçı amca gibi böyle.
Aynen. <laughs> Kendi me- meyhanede ya, yan masadan gelen.
<laughs> Gelin çocuklar bir hayat hayat dersi vereyim. <laughs> Aynen.
Peki o zaman sorum şu. Bunlarda hangi plat yani bu görüşmelerde ha- hangi platformları kullanıyorsun? Mesela demin az önce örnek verdim, bir tane GitHub'a yükledim. Onları collaborator olarak ekledim diyorsun. Onun haricinde ama e, kullandığınız platformlar var mı? Benim mesela duyduğum bir sistem var. O sistemde sorular geliyor ve canlı olarak oradan yazıyorsun, kodlarını yazıyorsun ve karşı tarafta canlı olarak takip edebiliyor. Hani bu şekilde sanırım ortamlar var. Hiç girdin mi bu şekilde mülakatlara?
Tabii ki. Tabii ki şöyle. E, hatta ben şu an bulunduğum, çalıştığım şirket için de mülakatlar yapıyorum. E, orada da aynı yöntemi kullanıyoruz. HackerRank kullanıyoruz genelde biz bunda.
Hı hı.
Yani böyle e, kolaboratif veya hani pair programming falan yapılacak tarzda bir şeyse e, hani o yaklaşımla, o konseptle yapılan mülakatsa HackerRank kullanılıyor genelde.
Hı hı.
Şeyde duydum ama hani Google Doc açtırıp Google Doc'ta yazdıran da duydum ama yani ben karşılaşmadım.
Hı hı.
Ben genelde HackerRank üzerinden gittim veya işte paket upload ettik falan, hani öyle muhabbetler oldu.
Hı
HackerRank çok acayip kullanışlı bu konuda. Özellikle hani orada mülakat yapmaya başlayınca da hani onu fark ettim ben. Adayın gözünden görme seçeneği var.
hı.
Adayın gözünden gördüğünüz zaman aday ne zaman fokusunu kaybetti, ne yaptı, hani başka pencereye mi geçti, sizle ilgilenmiyor mu falan, hani bunların hepsini görüyorsunuz. Hani bu konuda dikkatli olun hani. Ha, her mülakat değil mesela bizim mülakatlarda biz esneyiz, hani Google'layabilir, ChatGPT'ye sorabilir vesaire falan ama hani böyle şey herkes bunu bundan hoşlanmayabiliyor.
Hı hı.
Yani hani ve bunu böyle kör hani kör göze parmak şeklinde yaparsanız da çok irite edici olabiliyor. Mutlaka bir şey yapmak gerekiyor. Ya hani burada Google'layabiliyor muyuz veya hani ChatGPT desteği alabilir miyim falan gibi sormak gerekiyor. Sonra geri, geri gelecek olsak evet, HackerRank'te yapılabiliyor bunlar.
Anladım.
Teşekkürler.
<laughs>
Erdem, kafanın içinde olmak istemezsin. O kadar çok oradan oraya oradan oraya geçesin var ki.
Fark ettim. <laughs> Tamam. Peki hani bahsettin, siz de teknik mülakat yapıyorsunuz hani işe alımlar olduğunda.
Aha.
Peki bu aşamalarda yani teknik mülakat yaparken sen nelere dikkat ediyorsun? Ya bu sefer diğer tarafından bakalım bir de.
Benim kendi deneyimim hep şu şekilde oldu. Yani Türkiye'deyken de ben böyle bakıyordum. Hatta yani böyle beraber çalıştığım hani benim mülakatını yaptığım iş arkadaşlarım da destekleyecektir bunu. Yorumlara yazabilirler tabii ki. Ben <laughs> ben şöyle yapıyordum. Yani hani ben bu insanla çalışmak istiyor muyum?
Ve hani böyle beraber aynı ortamda bulunmaktan rahatsız olur muyum, olmaz mıyım? Bu insan bana bir şey katar mı, katmaz mı? Bilgisinden çok ben şeye bakıyordum, böyle insanın gözü parlar ya böyle hani.
Hmm.
Dersin ki ya bu bu kotarır bu işi dersin yani hani ona bakıyordum ve şimdiye kadar da yanılmadım yani sağ olsun. İş arkadaşlarım hep çok tatlı insanlar ve çok başarılı insanlar çıktılar.
Hmm. İnsan sarrafıyımdır da aynı zamanda diyorsun.
Ee, ya şimdi demek istemiyorum da tabii sen dersen de karşı çıkmam yani onu söyleyeyim. Ya ve mesela burada da şu anki çalıştığım şirkette de eee, hani biz teknik bilgiye bakıyoruz ama çok genel anlamda bakıyoruz. Hatta adaylara şey bile diyoruz yani eğer istiyorsan istediğin dilde yaz. Çünkü bu genel hani mesela algoritma sorusu olabiliyor, data structure sorusu olabiliyor. Hani istediğin dilde yaz. Dil kullanmak istemiyorsan çünkü compile etmiyoruz. Tamamen orada yaklaşım, iletişim, ne biliyor ne bilmiyor falan hani bazı sorularla bunları yönlendiriyorsun zaten.
Hmm.
Ve hatta istiyorsan pseudokod yaz diyoruz yani. Cümle cümle yaz hani. Bizi sadece o kafandaki e, seyahate çıkart bizi de. Bunu da iletişim kurarak yap diye.
Hı hı.
Hani bu şekilde ilerliyor. Ya işte burada aa evet ben bu adamla çalışabilirim. Ben bu insanla çalışabilirim demeli. Teknik soruların yüzde altmışa cevap verebilirsiniz. Ama müthiş bir iletişiminiz vardır. Sizi o kadar öne geçirir ki yani öyle söyleyeyim.
Yani bu biz belki daha duygusal bir millet olduğumuz için de olabilir, emin değilim. Ama mesela bu Almanya'da etkisi daha düşüktür bence. Almanya'da birazcık daha şey modeli var ya, gerçekten de onu görüyorum yani. Akşam altıdan sonra herkes evine çekilir. Yani çıkayım hani bir iki bira içelim, bir şey yapalım falan pek burada e, daha seyrek oluyor. Oluyor tabii ki ama bizim en azından Türkiye'deki ortam olmuyor burada.
Hı hı.
Hani burada birazcık daha belki teknik tarafa daha çok bakılıyor olabilir. Tabii ki yine şirketten şirkete, yöneticiden yöneticiye, yani tek bir doğru yok tabii ki.
Olabilir aynen.
Yani biz mesela işe alımlarda şöyle yapmıştık. Case study veriyorduk. Ee, ama sadece case study verirken de tabii ki hiçbir dil yok bizde. Hani şu dili kullanabilirsin falan hiçbir zorunluluk yok.
Hı hı.
Biz de diyorduk ki bunu çöz diyorduk. Biz orada hani az çok senin dediğine benzer bir şekilde yaklaşıma bakıyoruz. Ee, orada her noktaya dikkat etmiş mi? Ee, ve sunarken nasıl sunuyor şeklinde. Çünkü benim tarafta biraz daha şey stakeholder management da var.
Hı hı.
Teknik olmayan kişilere nasıl aktarabiliyorsun? Onun için de birazcık daha o iletişime de o communication tarafına da bakıyorduk.
Hı hı.
Biz tabii ki kişilik olarak da çok baktık bizimle çalışabilir mi diye. Ama şöyle bir süreç vardı. Onu da söyleyeyim. Bir önceki bölümde sanırım bahsettim biraz. Bizim mesela süreçlerde her aşamayı farklı kişiler puanlıyordu. Bunun sebebi de herhangi bir bias olmasın diye. Mesela e, video recordinglere bakan kişiler C V'leri bilmiyorlar. Çünkü C V'lere bakıp oradan bir ön yargı oluşmasın o kişilere karşı diye.
Hı hı.
Hani burada aslında şey oluyor yine. O video interview'da bizimle yapabilir mi bakılıyor ama ondan ziyade birazcık daha somut puanlamalar üzerinden hep puan vererek ilerliyorduk. Dolayısıyla hani aslında orada baktığında şey yoktu bizim skalalarda pek. İyi anlaşabilir miyim düşüncesi biraz da arka planda kalıyordu. Çünkü o kişiyi baştan sona görmüyordu kimse. Güzel.
Aynen.
Teşekkürler İsmail o zaman.
Ben teşekkür ederim. Yani bu sefer sadece ben konuşma gibi oldu ama hala da konuşuyorum farkındaysan. İstiyorsan ben kapatayım.
Tamam.
<laughs> Yok, şaka yapıyorum ya.
Olur.
Sen kapat. Sen açtın. Sen kapat.
Tamam, zaten kapatmak için özel bir şey yapmıyoruz ya. <laughs> İyi o zaman. Hadi kapatalım. Görüşürüz İsmail.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.